Yapılacak olan müzede e, hem ürünlerimizi, çıkan fosillerimizi sergileyeceğiz. Aynı zamanda gelen vatandaşlarımızın e, kafasında canlansın diye bazı örneklerin kalıplarını alıp, e, kastını alıp direkt ayaklandırmasını yapacağız. Çünkü birebir orijinal fosilde e, ayaklandırma yapmamız mümkün olmayabiliyor. Çünkü çok hassas örnekler. O yüzden kalıplarını alıp e, ayaklandırmalarını yapıp insanların kafasında e, bu hayvanın boyu nasıldı, morfolojisi nasıldı, e, insanların kafasındaki soru işaretlerini ayaklandırma yaparak ortadan kaldırmayı planlıyoruz. Şu anda üç toynaklı dediğimiz Hipparion grubu olan, atın atası olan örneğimizi ayaklandırıyoruz. E, Bu örnek zaten e, çok yoğun bir şekilde Yamula Barajı'ndan bulduğumuz bir örnekti. Hemen hemen e, tam bir morfolojisini bulduk diyebilirim. E, Direkt birebir kalıbını alıyoruz. Direkt bulduğumuz örneklerin birebir kalıbını alıp bunun ayaklandırmasını gerçekleştireceğiz. Yapılacak olan müzede hem ürünlerimizi, çıkan fosillerimizi sergileyeceğiz. Aynı zamanda gelen vatandaşlarımızın kafasında canlansın diye bazı örneklerin kalıplarını alıp, kastını alıp direkt ayaklandırmasını yapacağız. Çünkü birebir orijinal fosilde ayaklandırma yapmamız mümkün olmayabiliyor. Çünkü çok hassas örnekler. O yüzden kalıplarını alıp ayaklandırmalarını yapıp insanların kafasında bu hayvanın boyu nasıldı, morfolojisi nasıldı, insanların kafasındaki soru işaretlerini ayaklandırma yaparak ortadan kaldırmayı planlıyoruz. Şu anda üç toynaklı dediğimiz Hipparion grubu olan, atın atası olan örneğimizi ayaklandırıyoruz. Bu örnek zaten çok yoğun bir şekilde Yamula Barajı'ndan bulduğumuz bir örnekti. Hemen hemen tam bir morfolojisini bulduk diyebilirim. Direkt birebir kalıbını alıyoruz. Direkt bulduğumuz örneklerin birebir kalıbını alıp bunun ayaklandırmasını gerçekleştireceğiz.